Merhaba sevgili aslanlar, sevgili aslanlar burada mısınız diyoruz ve sevgili aslanlarla birlikte başlıyoruz. yirmi dört Nisan Akrep Burcu'nda Dolunay. Biliyorsunuz akreplerde biraz böyle endişe, korku, huzursuzluk, bazı insanlar kin, nefret, haset, bunlarla karşılaşmak demektir. Şimdi hayatınızda liderlik, hırslı taraflarınızı göstereceksiniz. Duygusallığınızı ön plana bırakıp daha atılımlı, daha çalışkan, daha becerili böyle bir yirmi dört Nisan sizleri bekliyor. Biraz huzursuz, biraz tatsız, biraz gergin hissedebilirsiniz. Bu ilk haftalarında zorlanabiliyorsunuz çünkü. Özellikle ikili ilişkilerinize dikkat edin, alışverişlerinize dikkat edin. Bakın diyorum, ani dolandırmalar yaşayabilirsiniz ya da bir dolandırıcılar tarafından. Hiç ummadığınız kişiler tarafından bile ben verdim gününde alamadım. Böyle bir endişeler, korkular sizleri huzursuz edebilir. Yakın zamanda çok güzel bir açılımlarda yaşayacaksınız. Ama o huzursuz eden veya sizin endişelerinizden, duygularınızdan yararlanmak isteyen kişileri de hissedip ani temizliklerde yaşayacaksınız. Duygusal bir süreçtir bu dolunay sizin için. Bu yüzden de kimseye kanmamaya dikkat edin. İkili ilişkiler derken aşkta beklentileriniz varsa bekar olanlar kendinizi çok böyle aman aman yükseltmeyin. Biraz böyle gerilmeler, biraz huzursuzluklar, biraz tatsızlıklar olabilir. Sevdiğiniz kişiye değer verirken acaba ben bu karşılığını alabiliyor muyum diye böyle bir e, denge arayışın içerisine girebileceksiniz. İnşirah suresini okuyun. Çok daha size rahatlık ve huzur verecektir. Görüşmek üzere.